Excel'de kendi hisse senedi ve yatırım portföyünüzü oluşturmak ister misiniz? Excel'i hiç bilmeyenlerin bile kolaylıkla hazırlayabileceği yatırım portföyü oluşturma videoları hazırladık. Peki bu videolarda neler var? İlk olarak portföy şablonunu adım adım hazırladık. Sonra hisse, altın, dolar, enflasyon verilerini Excel'e aktardık. Kar ve zarar hesaplamaları yapmak için ilgili formülleri tablomuza ekledik. Tablomuzun içeriğini ve verilerini düzenledik. Portföyü döviz, altın, enflasyon, ev ve araç fiyatlarıyla karşılaştırdık. Kar zarar grafiklerini oluşturduk ve kasa hesabını yaptık. Temettü veren bir şirketin temettülerini portföyümüze ekledik. Bedelsiz sermaye artırım işlemlerini bir hisse senedi üzerinden adım adım anlattık. Aynı zamanda bedelli sermaye artırım işlemlerini de bir hisse senedi üzerinden ayrıntılı bir şekilde anlattık. Son olarak fon fiyatlarını Excel'e nasıl çekebileceğimizi gösterdik. Tüm detayları öğrenmek için bu eğitim serimizi kanalımızda bulabilirsiniz. Siz de bu tür videolardan ilk önce haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.